23'te başlamış olan toplu sözleşmemiz 9 Haziran Cuma günü sonuçlandı, imzalarımızı attık. Cümlemize hayırlı olsun.
Sevgili arkadaşlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tabii zorlu süreçler geçildi, çok zorlu süreçlerden geçildi. Böyle zamanlarda bizler sendikacılar olarak görevlerimizi layıkıyla ifa etmek zorundayız. Kenetlenmek zorundayız. Birbirimize sımsıkı sarılmak zorundayız. Hataya mal vermemek zorundayız. Bunun farkındayız. Eksikleri de zaman içerisinde hep beraber tolere etmek zorundayız. Sizin karşınızda gönlümüz buruk da olsa başımız dik gelmenin haklı gururunu hep beraber yaşayacağız. Ben öncelikle konuşmama başlamadan önce yaşadığımız elim kazada hayatını kaybeden sevgili kardeşlerimizi bir defa daha rahmetle anıyorum. Yaralı kardeşlerimize Allah'tan şifalar diyorum. Onların psikolojikmen aileleriyle beraber geriye kalan bu hayatta yaşamlarını huzurlu bir şekilde idame ettirebilmeleri için Rabbimden yardımlarını niyaz ediyorum. Fakat o %15'i geçen enflasyon farkını 1-1-2024 tarihinde 3 ile 30-12-2023 arasındaki enflasyonun %15'i aşan kısmını 1-1-2024 tarihinde alacağız. 1-1-2024'te bu sözleşmenin sizlere yakışır bir vaziyette sonuçlanmasında üstün bir performans sarf eden, göreve geldiği günden itibaren gençliğiyle, dinamikliğiyle sendikamıza ivme kazandıran, beraber çalışmaktan onur duyduğum çok saygıdeğer Genel Başkanım Hakan Yeşil Başkanıma mikrofonu arz ediyorum. Teşekkür ediyorum başkanım.
Teşekkürler başkanım. Sendikamızın çok değerli yöneticileri 14 Ekim'de orada hayatlarını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Yaralanan arkadaşlarımıza da Allah'tan şifalar diliyorum. Rabbim bu kazaları bize bir daha yaşatmasın. Biz sendikamızın genel merkez yöneticileri ve şube yöneticileriyle beraber bir aileyiz. Sizlerin de bize destek vermesiyle daha da güçlüyüz. Bugün burada ben İsa Başkan, Yener Başkan, Yalçın Başkan, Tayfun Başkan, hangimizin olduğu önemli değil. Ama bizim yüreğimiz sizler için çarpıyor. Bugün bu arkadaşlarımızın hangisi burada olursa olsun beni temsil eder. Sendikamızı temsil eder. Evet, sürecin başından sonuna kadar ben Ankara'lardaydım. Başkanlarım da bizle beraberdi. Çünkü çok zorlu bir süreç geçirdik. Yaşadığımız faciaların arkasından ülkemizde yaşanan 11 ili kapsayan depremin ardından demokrasinin gereği Cumhurbaşkanı milletvekili seçimlerin gölgesinde bürokratların yerinde olmadığı, sizler için pazarlık yapacağımız makamların yerinde olmadığı bir dönemde bizler masa başında sizler için mücadele ettik. Benim Amasra'dan kimse ayıramaz. Bugün Amasra bizim kalbimiz. Ben Genel Maden İşçileri Sendikası'nın bütün yöneticilerine, bizle beraber mücadele eden, benim yokluğumda beni aratmayan, Ankara'daki mücadelemize destek veren bütün yöneticilerime sizler adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü ciddi anlamda mücadele var. Yıllardır kazanılamayan, sömürülen, hakkını alamayan maden işçilerimizin haklarını almak da bize nasip oldu. İnşallah bundan sonra daha iyisini yapmak da bizlere nasip olur. Bu güç sizin gücünüz. Biz sizden aldığımız ışıkla, enerjiyle, güçle yukarıda masalarda mücadele edebiliyoruz. Bu gücümüz hiç azalmasın. Kardeşliğimiz hiç bitmesin. Birlik ve beraberliğimiz hiç bitmesin. Ben sizi fazla da oyalamayacağım. Ben hepinize hayırlı işler diliyorum. Allah kaza bela göstermesin. Tabii ki.
Başkanım, ben burada.